Sevgili izleyenler, hoş geldiniz yayınımıza. Elbette Türkiye'de ve dünyada önemli siyasi gelişmeleri geride bıraktığımız bir haftayı daha tamamlıyoruz efendim. Sizler için bu gelişmeleri bugün yazarımız Ergin Yıldızoğlu'na danışacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim şimdi Almanya Başbakanı Merz'in ziyaretiyle başlayalım. Seçildikten sonra ilk kez Türkiye'yi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü ve ardından basın toplantısıyla iki lider çeşitli mesajlar verdiler. E, bu görüşmede ve basın e, toplantısında öne çıkan aslında üç başlık var. E, bunların biri e, savunma işbirliklerinin artırılması Türkiye ve Almanya arasında. İki lider burada mutabık. Ancak Gazze konusunda ve İmamoğlu'nun tutuklanması konusunda e, bir ayrışma görüyoruz açıklamalarda. Dilerseniz bu e, görüşmeyi e, ve sonrasında yapılan açıklamaları değerlendirerek başlayalım.
E, şimdi bu görüşme biliyorsunuz İngiltere Başbakanı Keir Starmer önce geldi.
Evet.
Sonra Merz geldi. Dolayısıyla Avrupa'dan Türkiye'ye doğru böyle bir, bir ilgi var gibi gözüküyor şu sırada. Bunun bir nedeni Ukrayna olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü Ukrayna sıkıştı. Bir yere gitmiyor oradan. Ee, Türkiye'nin tavrı, e, alacağı tutum önemli burada Ukrayna konusunda vereceği destek ya da çünkü Türkiye'nin Rusya ile yakın ilişkileri var. Bir, bir konu bu. Tabii diğer bir konu ise göçmenler konusu. Ee, bu satır aralarında bazen de açık açık ifade ediliyor. Geniş çaplı göçmen geri göndermek istiyorlar. Sığınmacı geri göndermek istiyorlar Türkiye'ye. Ee, Türkiye almak istemiyor bunu. İşte onur kırıcı olur filan diyor. Buradan böyle bir baskı var. Ee, diğer taraftan bir başka noktada Türkiye önemli bir silah alıcısı olarak belirmeye başladı. Yani bu Eurofighter e, çok önemli bir e, kalem ve e, belli oldu ki Türkiye çok e, bol keseden harcayabiliyor parayı. Yani e, Eurofighter'a verilen paranın normal fiyatının çok üstünde olduğuna dair e, söylentiler var. E, diğer taraftan Eurofighter'ın ne işe yarayacağı konusunda da e, çeşitli tartışmalar var. E, örneğin e, F otuz beşleri kullanan bir ülkenin karşısında Eurofighter'ın çok fazla bir etkisi olmayacak. İddiaya göre Yunanistan yakın zamanda Eurofighter sahibi olacak. İsrail'in Eurofighter'ı var. E, büyük güçler arası çatışmalarda zaten e, mutlaka F otuz beş düzeyinde uçaklara sahip olmanız gerekiyor. Büyük güçler arası çatışmalarda. E, böyle bir Yani kullanım etki alanı sınırlı bir ülke, ülke bir uçak için bu kadar çok para verilmesi Avrupalılar açısından tabii ki çok olumlu karşılanan bir şey. E, bunun karşı niye böyle bir e, anlaşma yapıldı? Niye bu kadar büyük paralar vermeye kabul edildi? E, bu bizim e, şey alanımızın ötesinden geçiyor. Yani derler ya, benim maaş düzeyimin ötesinde bir, e, üzerinde bir soru bu. Bunun cevabını e, bilmek ve yorum yapmak e, kolay değil gerçekten bir şey söylemek. E, bu anlamda tabii bir nokta benim dikkatimi çekti. Özellikle Anadolu Ajansı öne çıkarmış. E, Türkiye'nin Avrupa üyeliğini e, destekliyor e, biçiminde.
Evet.
E, bu tam bir fantazi, yani böyle bir şey yok. E, çünkü e, Merz son uzun son dönemde gelen en muhafazakar ve işte A F D ile e, A F D'nin düşünceleriyle e, flört eden, e, hatta onun geniş çaplı geri, geri gönderme e, projelerini benimseme eğiliminde olan bir e, devlet başkanı.
Evet.
Şimdi bunun Türkiye'nin üyeliğini desteklemesi, bu, bu, bunu telaffuz etmiş bile olsa ciddiye alınacak bir, bir, bir konu değil. Yani Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne bugünün koşullarında bu siyasi atmosfer değişmeden, yani bu ırkçılığın yükselişi, yabancı düşmanlığının yükselişi e, değişmeden hiçbir hükümetin, e, özellikle yani muhafazakar ve işte geleneksel hükümetlerin e, cesaret edebileceği bir konu değil. Bunu, bunu gündeme bile getirmek. Burada e, bir keresinde ben İngiltere televizyonunda şahit olmuştum. İki kişi tartışıyorlardı. İki tane e, üst düzey diplomat. E, biri Türkiye eğer üye olursa diye bir laf etti, ağzından çıktı. Öbürü böyle gülerek ya şimdi gerçek şeylerden konuşalım, bunlardan konuşmayalım e, dedi. Yani Türkiye'nin gelmesiyle birlikte tabii ki dolaşım hakkı vesaire gibi konular gündeme gelecek. Bu ise e, Avrupalılar tarafından, yani bugünün Avrupalılar tarafından kabul edilebilecek bir, e, bir konu değil. Dolayısıyla Merz'in gelmesi e, ticari bir anlamı var anladığım kadarıyla. E, göçmenler konusunda yapılan anlaşmaları bilmiyorum. E, dolayısıyla Merz'in ne istedi ve karşılığında ne aldı ya da ne vermeyi reddettiler bilmiyorum. E, Erdoğan'ın e, soykırımı gündeme getirmesi ve Merz'e sorması çok yerindeydi. E, çünkü bu Almanların bu suçlu olmaktan dolayı gurur duyan bir psikoloji içinde yaşamaları ve bunu herkese de dayatmaya çalışmaları artık dayanılmaz hale geldi. Yani Avrupa'da ve dünyanın her tarafında. E, gözümüzün önünde soykırım olduğu halde geçen gün Brandenburg kapısına e, İsrail bayrağı e, yansıttılar e, geceliğin. E, olacak iş değil ve bunu söylemiş olması e, Ve karşı tarafında ama verecek bir cevabının olmaması e, ilginçti. Hamas'ı tanımaya doğru itmesi ise bence gerçekçi değil. İsrail'in bu, Almanya'nın bu hükümeti bu kompozisyonlar içinde Hamas'ı Hamas'ı tanımaz. Hatta iki devlette çözüme bile yanaşmaz İsrail'in onayını almadan. Bu anlamda <clears throat> ne kadarı e, bir yakınlaşma, e, Türkiye'yi daha da yakınlaştırma e, operasyonu demeyeyim, diplomatik e, çabası, e, ne kadar Türkiye bundan kazançlı çıkacak ve neler elde edecek, e, bunu bilmek zor ama eşitsizlerin karşı karşıya olduğunda düşünmek lazım. Avrupa Türkiye'nin e, önemli bir pazarıdır ve oradan Türkiye'ye gelecek finansal ve e, ticari baskılar konusunda Türkiye'nin herhangi bir pazarlık gücü elinde yok.
Evet.
Tek pazarlık gücü yakın zamana kadar göçmenleri kullanıyordu. E, şimdi o da artık giderek e, terse dönmeye başladı. Yani sen al bizden, bırak göndermeyi geri al e, demeye başladılar. E, tam olarak bilançosunu çıkarmak için bu ziyaretin herhalde biraz beklemek ve kulislerden gelecek bilgilere biraz daha e, erişmek gerekiyor.
Evet.
E, ben çok fazla bir e, sonucu olduğunu düşünmüyorum ama Türkiye'yi Avrupa'ya yakınlaştırma, Avrupa'nın uzantısı olması ya da Avrupa'ya bağlı bir çevre ülkesi olarak tutmaya devam etmek için e, önemli bir adım tabii Avrupa açısından.
E, dilerseniz şimdi iç siyasete doğru aslında biraz dümeni de kırıp e, liderlere sorulan İmamoğlu sorusunu da e, bir değerlendirmiş olalım. Tabii Türkiye'de sormak çok mümkün olmuyor. E, yani e, tek başına olduğunda Cumhurbaşkanı Erdoğan, ama e, bir Alman gazeteci tarafından soruldu. İmamoğlu sorusu hem Merz'in hem Erdoğan'ın yanıtları var. Orada tabii Avrupa Birliği vurgusu yapılırken aslında e, Avrupa Birliği'ne girişin de çeşitli kıstasların olduğu, aslında İmamoğlu'nun tutuklanmasının, bu süre, süre gelen otoriterleşmenin de bunun önünde olduğunu, önünde engel olduğunu e, böyle üstü kapalı bir biçimde ifade etti Merz. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da kimse yargıdan kaçamaz e, Türkiye'de şeklinde bir yanıt verdi bu soruya. O cevapları nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi iki tarafın cevapları da e, çok e, nasıl söyleyeyim yapılandırılmış cevaplar. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği cevap zaten vermesi gereken, beklenen cevaptı. Yani başka ne diyecek ki? E, biz bu adamı e, karambola getirdik, attık içeri, tutuyoruz orada işte. Ne yapalım, durması gerekiyor bizim siyasi ihtiyacımızdan dolayı diyecek hali yok tabii. Öbür tarafında Türkiye'ye al, almayacağını biliyor. Ama e, Türkiye'yi Avrupa'ya güçlü bir zincirle bağlı tutabilmek için e, çeşitli araçlar var. Bunları güç. Bu araçlardan bir tanesi Gümrük Birliği, öbürü Kopenhag kriterleri. İşte bunları zaman zaman getirip e, ağır, e, çekiştiriyorlar bunu. Yani bu, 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 bunları güçlendirmeye e, çalışıyorlar. E, tabii Kopenhag kriterlerin demokrasi, liberalizm, e, e, işte Hani geçmişte kalmış liberal demokrati, demokrasi özellikleri var ama bunların artık bir anlamı kalmadığı çok besbelli. Çünkü Avrupa zaten Kopenhag kriterlerinden başka bir yere doğru e, gidiyor.
Evet.
E, herhalde işte bu kadar. Bundan daha fazla bir şey gelmiyor aklıma yani bu konuda söylenecek. Biraz fazla e, köpürtüldü. İçerik olarak tam olarak ne var? Herhalde biraz zaman geçmesi gerekiyor.
Peki şimdi bir yandan iç siyasete uzanalım. Siz de bu konuya dair yazdınız. Ee, Türkiye'de tabii bir süredir aslında çeşitli baskılar görüyor medya ve gazeteciler ama e, Tele bire kayyum atanması örneği aslında biraz kendi içinde özel. Daha evvel e, çeşitli medya patronlarına yönelik soruşturmalar sebebiyle bazı gruplara kayyum atandığını gördük ama aslında orada bir şekilde haber akışının da devam ettiği, aslında yayın politikasının bile pek bozulmadan sürdüğünü izlemiştik ama Tele bire kayyum meselesi çok daha özel bir yerde duruyor. Genel yayın yönetmeni Merdan Yanardağ casusluk e, suçlamasıyla tutuklandı. Şu anda oradaki emekçiler, e, ekran yüzleri yöneticiler bir kısmı istifa ettiler. Kalan emekçiler çıkarılacak mı ya da orada çalışacaklarsa ne yönde bir e, yayın yapacaklar, ne yönde e, haberler üretecekler, orası da çok e, belirsiz. Ama tabii öngörülen artık eski Tele birin olmaması. E, dolayısıyla aslında bir eşik daha aşılmış gibi hem medya açısından hem Türkiye açısından. Neler söylersiniz?
Şimdi gerçekten de bir, bir eşik açıldı burada. Çünkü e, rejim büyük bir hızla, yani yasal mekanizmaları bile sonuna kadar kullanmadan bir e, muhalefet kanalını imha etti.
Evet.
E, Hukuki olarak çeşitli sorunlar olduğu ifade ediliyor. Kayyum atandı deniyor ama hangi yasal süreçle atandı bilmiyorum. Yani idari bir şekilde atandı oraya ve gelir gelmez de yani ayağının çamuru kurumadan e, başladı kırıp dökmeye ve imha etmeye. Yani hafıza silme. E, yani bin dokuz yüz seksen dört romanında tarihi yeniden yazma ya da bazı belgeleri yok etme e, bakanlığı var. Böyle çalışmaya başladı. Geldi bütün YouTube kanallarını silmeye, yani bir anlamda Tele biri tarihten silmeye çalışıyor. Ve bu konuda da söz, söz, şu söz, dile getiriliyor. Sen bu yetkiyi nereden alıyorsun? Hani nerede kağıdın var mı? Hukuki bir şey var mı? Mahkeme kararı var mı filan? Bunların hiçbiri yok ama kimse de direnemiyor buna.
Evet.
Yani kapıyı kapatıp senin buraya girmeye hakkın yok denmiyor. Açıkçası benim gözüme bin dokuz yüz otuzlardaki filmlerde, filmlerden bazı sahneler geliyor. Yani e, Nazi e, militanları gazeteleri basıp adamları camdan dışarı atıyorlar ve yakıp yıkıyorlar. Sonra da çekip gidiyorlardı. Yani böyle bir e, vandallık halinde yaşandığını düşünüyorum bu olayın.
Bu e, rejimin artık var olan yasalarla da kendini bağlı hissetmediğini gösteriyor. Yani hissedermiş gibi, bağlı, o yasalara uyarmış gibi hareketler yapıyordu. Bir nevi görüntüyü kurtarmaya çalışıyor, korumaya çalışıyordu. İşte örneğin işte kimse yasaların karşısında e, yasalara karşı duramaz. Herkes yasaların karşısında eşittir. Türkiye'de e, işte mahkemeler bağımsızdır gibi laflar ediliyordu. Şimdi burada bu, yasalar, bu lafların hiçbiri etmek mümkün değil. Yani bir anda Merdan içeride ve açıkçası hani yolsuzluk yaptın, aldın parayı yanlış kullandın gibi bir şeyle tutuklanmıyor. Merdan'la alakası olması mümkün olmayan bir iddiayla, yani sen casussun deniyor. Şimdi bunu söyleyen bunun gerçek dışı olduğunu tabii ki biliyor. İşte sorun burada. Yani ben bunu söylüyorum ve bunu realite haline getiriyorum ve siz bir şey yapamıyorsunuz. Eşik aşılması bir anlamda buradan. Yani alakası olmayan, gerçek, tamamen gerçek dışı olduğu besbelli olan bir iddiayı ben size gerçeklik olarak dayatıyorum. Yapacak bir şeyiniz yok.
Evet.
Bu, bu çok önemli bir eşik bu. Ve gerçekten de muhalefetin haline bakıyorsunuz. Sert demeçler. Çok sert demeçler önemli değil. Yani iyi bir şey tabii, sert olarak düşünceni ifade ediyorsun ama karşı tarafın adım atmasına ve attığı adımları en azından yavaşlatmaya yönelik bir şey yapamıyorsun. Buradaki durum nedir? Bunu düşünmek gerekiyor. Yani herkesin e, nasıl bir rejimle karşı karşıyayız? Bunun kapasiteleri nedir? Bu neler yapabilir e, gerektiğinde? E, bunları düşünmesi gerekiyor. E, bir türlü bu rejimin ismini koymak istemiyor kimse. Çünkü ismini koyduğu an tarihte biliyoruz bu tip rejimlerin kapasiteleri nedir? Karşısında neler yapılabilir? Neler yapılmazsa ne olur? E, gibi bir e, tarihsel hafızamız var. Oraya başvurmak istemiyoruz. Hala işte seçim olacak, onu yapacağız. Yani bu, bunun sonucu olarak rejimde e, yoluna, e, inşasına, e, liderin ifadesiyle sürece devam ediyor.
Evet. Ergin Bey, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, sizler için yazarımız Ergin Yıldızoğlu ile öne çıkan gündemleri konuştuk efendim.
Almanya Başbakanı Merz, Türkiye'ye ilk ziyaretinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü ve ardından bir basın toplantısı düzenledi. Önemli mesajlar verdi iki lider. Bunun yanında elbette son bir haftadır Türkiye'de aslında muhalif medya kurumlarından öne çıkanlarından birine Tele bire kayyum atanmasını konuşuyorduk. Dolayısıyla Türkiye'de içerideki siyasette yaşanan tüm bu gelişmelerle bu kayyum uygulamasının bağlantısını da değerlendirmeye çalıştık. Medya açısından karanlık günler hep söylüyoruz. İlerleyen günlerde yeniden bütün bu gündemleri konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın. İyi hafta sonları.